Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süslü safirleri anlatacağım. Süslü safirler <clears throat> mavi safirin dışındaki tüm taşlara biz e, süslü safirler diyoruz. Süslü safirler dediğim gibi mavi olan taşın dışında olan taşlara, safirlere biz süslü safirler diyoruz. Süslü safirler <clears throat> sarı, sarı safir, sarı safir, yeşil safir, yeşil safir, siyah, siyah safir, beyaz safir ve kahverengi safir gibi renkli olan safirlere biz ne diyoruz? Süslü safirler diyoruz. Süslü safirler <clears throat> genellikle nadir bulunan safirler değildir. Tabii ki e, bazı e, renkler çok nadir bulunan ve elmas kadar değerli olan safir çeşididir. Örneğin bu gördüğümüz yeşil safir çok nadir bulunan bir safir türüdür. Özellikle siyah safirler de çok nadir bulunan safir çeşitleridir. Doğada genellikle beyaz ve sarı ve renksiz safirler çok bulunur. Ama mavi safir, yeşil safir, siyah safir bunlar oldukça e, nadir bulunan ve doğada çok az rastlanan safir çeşitlerimizdir. Safirler biliyorsunuz korundum ailesinden olan bir e, saf gruptur. E, korundum grubunda safir ve yakut e, bulunmaktadır. Ve özgül ağırlığı dört, dört ile dört virgül on e, arasında bir ağırlığa sahiptir. Sertlikleri dokuzdur. Evet.
Safirler mesela e, çok az kahverengi e, bulunan bir çeşit çeşittir. Kahverengi safirleri bulmak oldukça azdır ve nadir bulunan bir safir çeşididir. Evet. Yeşil safirimiz de oldukça nadir bulunan bir e, safir türümüzdür. Bunun dışında renksiz safirlerimiz de vardır. Renksiz safirlere biz süslü safirler demiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Renkli safirlerin içinde mesela turuncu safirler de süslü safirler grubuna girmektedir. Evet, turuncu safirler. Bunun dışında gri olan gri safirler, bu da e, çok az bulunan bir safir çeşidi gri. Evet, bizler genellikle <clears throat> e, safir çeşitlerini <clears throat> tanıtırken, safirlerimizi tanıtırken bunların güzelliğinden bahsetmiyoruz çok ama her biri e, en az e, elmas kadar değerli olan bir e, safir çeşididir. En az de, en az elmas kadar değerlidirler arkadaşlar. Safir çeşit, safir, süslü safirler. Özellikle yeşil safirler ve siyah safirler doğada çok nadir bulunan bir safir çeşitimi, çeşidimizdir. O yüzden doğada sizler yeşil safiri ve siyah safiri çok az bulabilirsiniz. Ama bulduğunuz zaman biliniz ki en kıymetli, en güzel safir çeşidini bulmuş oluyorsunuz. Evet, süslü safirler dediğim gibi mavi olan safirler dışında ki safirlere biz ne diyoruz? Süslü safirler.